O kadar ince, o kadar narin, o kadar kibar insan ki, ölüm hastalığını hissetmiş. Zira vefatından birkaç gün evvel sahabe-i kiramın yanına çıkıyor. Hayat-ı sahabede görebilirsiniz, Vefat-ı Nebevi'ye bakın. Mübarek başını aşağıya doğru eğiyor ve gözlerinden şakır şakır yaş dökülüyor. Ötelere inanıyordu. Çok ötelerde inanıyordu. Ötelere bizim çok ötemizde inanıyordu. Ama bununla beraber arkadaşlarım dediği sahabiyle öyle bütünleşmişti ki, muvakkaten dahi olsa onlardan ayrılmak ona hicran ve giran geliyordu. Çok acı geliyordu. Yüzlerine bakamıyordu. Onlar ağlıyordu, o da ağlıyordu. Bir insan Allah'la dünyada kalma arasında muhayyer bırakıldı. O Allah'a gitme yolunu ihtiyar etti deyince Ebu Bekir çocuk gibi ayaklarının bağı çözülüyor ve ağlıyordu. Çoktan haberi almıştı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu hastalık benim son hastalığım. Hayatı boyunca baş ağrısı iflah etmemişti. Sürekli başını ağır bir sarıkla sarar, minbere öyle çıkar, imamlarımızın mihrabını öyle geçerdi. En son bu şiddetli ağrı bayıltacak kadar oluyordu. Bir namaz için abdest alma esnasında üç defa bayıldığını Buhari Müslim kaydediyor. Üç defa kendinden geçtiğini, bayıldığını Buhari Müslim kaydediyor.